Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız mükemmelim. Bugün en sevdiğiniz serilerden bir tanesini çekiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üç tane karakterim var. Onlar şu an küçücük, minicikler. Ve ben her rebirth yaptığımda büyüyecekler. Onları büyütüp zengin olacağım arkadaşlar. Zengin, zengin, zengin. Şimdi sizlere bir tane örnek yapacağım. Öncesinde şunların parasını alayım. Gördüğünüz gibi Liri Larila, Boneka Ambalabu, Bır Bır Patapim var. Bunların ikisi zaten Rebirth için bize lazım olanlar. üç milyon paramı da daha öncesinde hazırlamıştım. Ve Rebirth için her şey hazır arkadaşlar. O zaman yapalım. Ha ha ha. İşte oldu arkadaşlar. O G Strawberry Elephant iki nokta sekiz milyon veriyor. Ve parayı aldığımda uy, üç yüz kırk milyon param oldu. Ve videomuz burada bitti arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay desem şaka şaka arkadaşlar ya. Böyle bu kadar hızlı olabilir mi her şey? Olamaz tabii ki de. Sizlere şaka yaptım. Bunu satıyorum ve Rebirth'ümü de sıfırlayıp en baştan fakir başlayıp zengin olmaya çalışacağız. Evet, ilk geliştireceğimiz karakter Trulimero Trulicina. Ne? Şansıma bak. Kokafon telefon da geldi. beş milyon arkadaşlar. Bu kadar param yok ki ya. Şu parayı toplayalım. Evet, yüz dolardan başlamıştım. üç yüz kırk k oldu. Amacımız trilyon yapmak arkadaşlar, biliyorsunuz. Fakat trilyon da yapamayız ki. İlk rebirth'ümüz için bir milyon para lazım. bir milyon yeter. Trippi troppi haydut ayakçı. Ulan haydut ayakçı. Bu haydutlar da hiç bitmedi arkadaşlar. Şu anlık paramın yettiği bu karakterleri alsam mı? Komon momon. Şunlar birazcık para verir arkadaşlar bize ya. Nobini Pizzanini, seni de alıyorum, para kazanın.
Nubini Pizzanini.
Benim için çalışın, para kazanın. Bize para lazım. Zengin olmamız lazım. Bakalım bunu alalım mı? Gel kanka Bambini.
Bambini Crostini.
Seni de alalım. Oo, Gangster Futera. Tamam arkadaşlar, bu Rebirth için lazımdı zaten.
Gangster Futera.
Şöyle bakalım. Kim daha iyi çalışırsa onu gezmeye bırakacağım. Özgürlük yani. Buradan çıkabilirsiniz. Ama iyi çalışmazlarsa arkadaşlar sonsuza kadar burada bırakırım sizi ha. Ona göre. Hmm, kızarım ha. Evet arkadaşlar, bakalım kim daha iyi çalışıyor. Bu bize bir K verdi. Bunlar ooo, bunlar hep dandik ya. En iyisi Trulimero. Zaten bu Trulimera'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Özel bir karakter. Kendisini büyüteceğiz. Ona göre yani. Bu ne? Trippi Troppi miydi? Trippi Troppi mi? Allah gidiyor. Trippi gel buraya lan, nereye gidiyorsun? Dur şöyle basalım. Aha burada. Gel gel gel. Hop.
Trippi Troppi.
Aldım seni kanka. <laughs> Allah'tan marketten halı almışım he. Yoksa kaçırıyorduk. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Paramız yetiyor mu? Yetmiyor ya. Trippi Troppi gel lan, sen de çalış. Çalışın. Çalışın, bana para kazandırın. Ama bir tane daha Trulimero geldi. Neyse bunları almayacağım arkadaşlar. Çünkü şu anlık bu kadar karakter bana yeterli olacağını düşünüyorum. Aynen. İki karakterimiz de Rebirth için var. Bize şu an bir milyon para da oldu mu? Oh, tadından yenmez. dokuz yüz K oldu. dokuz yüz yirmi iki K oldu. Brrrr. dokuz yüz elli oldu. Hadi bir gaz daha, bir gaz daha. bir milyon olacak. Brrrr. <laughs> Yoruluyorum arkadaşlar. Vallahi parayı toplarken yoruluyorum ya. dokuz yüz yetmiş beş K oldu. Çok az kaldı. Bu sefer bence olacak. Brrrr.
<laughs> İşte oldu. Bakın ünlem işareti çıktı bile burada. Evet, rebirth'ümüzü yapıyorum. Boom! Bakalım neler değişti. Bakalım neler büyüdü. Hop! Ana! Trulimera'ya bakın arkadaşlar. Yüzü eski haline çok benziyor. Trulimera'yı iyi hatırlayın arkadaşlar. Yüzü çok benziyor ama büyümüş, gelişmiş, legendary olmuş. Aa, çilek efekti hala duruyor. Büyüyünce efekti değişmemiş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Şuraya bakın. Bize sekiz yüz k dokuz yüz k para kazandırdı şimdiden. Oo, çok iyi, çok iyi. Sıradaki Rebirth için bize para lazım olacak arkadaşlar. E biliyorsunuz fakirlik zor iş. Başlangıçta fakir başladık. bir milyon paramız oldu. Ama üç milyon yapmamız lazım. Bunun için de şu paraları bir toplayalım. Çalışın la çalışın. Evet, iki nokta altı milyon oldu. Başka ne lazım bize? Boneka Ambalabu. Bır bır patabim. Hadi bakalım neredesiniz? Boneka Ambalabu. Bır bır patabim. Hı? Arkadaşlar gold şeklinde geldi Boneka Ambalabu ama bunu alsam işe yarar mı?
Boneca Ambalabu.
Gold mutasyonu var ya, o yüzden sordum. Deneyeceğim, bakacağım. Gold ilk defa görüyorum ha bunu. <laughs> Nasıl da parlıyor, şuraya bakın. Rebirth. Aa, kabul oluyormuş. Tamam o zaman bır bır patabim. Tralala tralalo. Neredesin bır bır patabim? Şunları da düzeltelim arkadaşlar, daha gelmiyor. Şu Medusa bilmem ne, bunlara ihtiyacımız yok. Halı önemli. Halıyı alacağım. Şöyle üçe koyalım. Şunları sat abi, şunları sat. Markete gelelim, mağazaya gelelim. Buradan ben hızlı gidecek şunu alıyorum. Niye alamıyorum? Niye alınmıyor? Purchase file you already all gravity kulübü. Ne gravity kulübü? Şunları satamıyoruz mu? Aha sattım. Yok arkadaşlar alamadım. Bana satmıyor ya. Bırbır patabim geldi mi? Geldi mi? Vay, gördüm şu an, gördüm şu an. Gel buraya. Patabim sen benimsin kanka. Oğlum market bozulmuş ya. Market bana vermiyor. Robux Shop senden alsam bir şeyler. Uçan halımız var zaten. Kara kuyu başlangıç paketi mi? <laughs> Bu nasıl bir paket arkadaşlar? yüz seksen dokuz Robux'a aldım. Aa geldi. Oley be oley. Bu çok iyi. Hızlı hareket etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce eğer Robux almak isterseniz Roblox kapalı olsa bile hesap nokta com nokta tr adresinden Robux alabilirsiniz. İndirimli fiyatları kaçırmayın. Ayrıca sizler için güzel bir Robux çekilişimiz var. Tam bir hafta sürecek. Ona da katılmayı unutmayın. Aşağıdaki linke tıklayıp hemen hesabınızı oluşturun. Hem uygun fiyatlı Robux alabilir hem de bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Güzel. Bu arada Rebirth için karakterlerim tamamlandı. Tek eksik para. Onu da şimdi toplayacağım. Brum, şimdi hızlıca. Ba, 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 ba. altı milyon oldu param. Yuppi. Artık Rebirth yapabiliriz arkadaşlar. Sizler de like'larınızı attıysanız Rebirth vakti. Hop bakalım kim gelişti? Oğlum siz ne gelişmiyorsunuz lan? Siz ne gelişmiyorsunuz? Wow! Arkadaşlar karakter mistik olmuş. Çilek efekti gitmiş. Ama karakterin içine geçmiş resmen. Karpuz efekti olmuş arkadaşlar. Bu da kırmızı, çilek de kırmızı. Güzel. Bu arada aslan da köpeğe dönüşmüş. Allah Allah. Neyse arkadaşlar bu sonuçta mistik. Büyümüş ve mistik olmuş. Önceki legendary'ydi. Bize mistik lazım. Mistik daha iyi para veriyor. Şuraya bakın.
Tak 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 tak. on milyon param olmuş. Aferin lan, aferin. Bunun adı ne? Kakhorito Melonito. Kardeşim seni sevdim bak. Öncekilere göre çok iyi para veriyorsun. Şimdiden bir buçuk milyon para vermiş arkadaşlar. Şuraya bakın. Oo, iki milyon oldu bile. Alıyorum alıyorum aldım. Uhu, çok iyi be. Rebirth için para sorunumuz artık olmayacak. Baksanıza parama. on iki buçuk milyon lazımmış. on iki nokta üç milyon oldu bile. Tamam dur dur, şunu parayı da aldım mı? Evet, şu an on üç milyonum var. Ve Rebirth için paramız tamam. Trulimero Trulicina Chempazini Bananini lazım. Ana yine mi bunlar geliyor? Dur, Chempazini Bananini. Ah ya of, bunu hep karıştırıyorum ya. Bananita Dolpinita'ymış bu. Gold. Yok, işimize yaramaz. İşimize yaramaz. Başka geçen var mı? Bu Trulimero Trulicina.
Trulimero Trulicina.
Aa tamam, Trulimero Trulicina. Tamam, bir tanesini bulduk arkadaşlar. Şimdi bize Chempazini Bananini lazım. Hop Chempazini neredesin? Neredesin? Of, o gelene kadar canım sıkılacak arkadaşlar. Çark çevireyim mi ya? Çark çevirmek serbest mi? on tane hakkım varmış galiba. Yok, on dokuz. Aynen aynen on tane hakkım var. Yin Yang Slap geldi. Yin Yang Slap. Güzel olur. Severiz. Severiz. Oo! Yin Yang bir sonraki Jüpiter'e geldi. Ee, kurallarımıza göre bunu kullanabiliyor muyduk ya? Kuralları kontrol edeceğim. Ama öncesinde şunu bir alalım. Şunu bir alalım.
Chimpanzini bananini.
Şunu bir alıyorum arkadaşlar. Oğlum çok iyi. Secret karakter. Ne kadar şanslıyız lan. Ama kuralları kontrol edeceğim önce. Tamamdır arkadaşlar. Bu serbest. Kurallara baktım, serbest. Sonuçta çarktan geldi yani. Baba baba bam. Evet, sağ olsun beni milyon paraya kadar çıkartmaya başardı o. Bir tane Secret'ımız oldu. Secret, Secret. Evet. Rebirth'ümüzde iki karakterimiz tamam. Paramız da tamam. Ve Rebirth vakti. Bakalım neler değişti. Buradaki iki karakter de gitmiş. Buna da hiçbir şey olmamış. Burada anam Tim Cheese mi? Arkadaşlar burada değişik bir faremiz vardı. Fare büyümüş galiba, hoca olmuş. Lan sana ne oldu? Öğretmen Tim Cheese. Evet, o buraya bir tane daha Tim Cheese gelmiş. İki tane olmuş arkadaşlar, ikisi de değişmiş. Buradaki köpeğimize ne oldu? Ana! Köpeği takonun içine koymuşlar. Hmm, canım çekti ya. Of, döner yesim var. Döner yesim var arkadaşlar. Bu arada bu Brain God olmuş. Oley be oley. Daha öncesindeki Mystic'ti arkadaşlar. Geliştiğine göre Brain God'a dönüşmüş. Chinonini Takonini. Evet, isme bakın arkadaşlar. Chinonini Takonini. kırk beş K veriyor saniyede ve sekiz buçuk milyonda parası varmış. Bayağı güzel paralar alacağım şimdi. Tak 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 tak. Evet, bir nokta dokuz milyon param var. Arkadaşlar bunun parasını almıyorum ya. Çok fazla, dört milyon. Allah Allah. Oğlum sen nasıl para kazanıyorsun? Birazcık az ye, az ye, az ye. Neyse arkadaşlar, rebirth yapacağız bakalım. Hangi karakterler değişecek acaba? Çok heyecanlı ya. Her tur daha da heyecanlanıyorum. Chef Kadabdara, Glorbo Fruttorutto. Evet arkadaşlar, şimdi bunları almamız lazım. Bakalım geçiyor mu? Yok, geçmiyor. Bu arada yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Siz yorumlarda niye kavga ediyorsunuz ya? Ben yorumlarınızı sabitliyorum ama atıyorum orada elli tane yorum var, tamam mı arkadaşlar? Ya da yüz tane yorum var. Ben bir tanesini sabitleyebiliyorum. YouTube böyle bir özellik vermiş ve sabitlemediğim kişiler bana niye kızıyor? He? Bana niye kızıyorsunuz? Kızmayın bana bak, bir kişiyi sabitliyorum. Eğer bana kızarsanız Kimseye sabitlemem o zaman. Kimseye sabitlenmezse de kötü olur yani. Ben sabitlersem bir kişiyi ona kalp atın. Herkes yorum atsın. Aha! İşte şefimiz geldi. Şefim hoş geldin şefim. Seni çok özledik şefim. Bu videoların vazgeçilmezisiniz şefim. Aslında çok sevmiyorum da arkadaşlar. Rebirth için mecburuz yani. Bakalım Legendary. Ha, fena değil misin? Başka ne geliyor? Aha! Kanka seni bekliyorduk ya. Gözümüz yollarda kaldı. Glorbo fırtırappo. Takipçilerim en çok seni seviyor. Geç bakalım beyzime geç. Döne döne geliyor. Şuna bakın ya. Bunu da çok sevmiyorum da arkadaşlar. Rebirth için mecbur lazım. Çaktırmayın. Evet hepsi geldi. Böyle yerlerine yerleştiler. Ve Rebirth için otuz beş milyon iki karakter de burada. O zaman Rebirth vakti. Hop bakalım ne oldu? Ana! Satürn Yin Yang'da değişmiş. Lan senin Yin Yang'ın nereye gitti? Yin Yang'ın nereye gitti? Arkadaşlar Lavakka Saturno Saturnita'ya dönüşmüş. elli milyon üç yüz k veriyor. Neyse parasını alalım da bunun da parasını kaçırmayalım ya. Ulan bilseydim deminki karakterin parasını alırdım. Almamıştım onu hatırlıyorsanız. Aa, buradaki geyik ne olmuş? Büyümüş arkadaşlar. Size bir şey soracağım. Trocodilo Delepaladustus. Oğlum ne biçim ismin var senin ya? Arkadaşlar bu karakter geyik mi deve mi ya? Ben diyorum ki bu deveye benziyor. Bazı kişiler de buna geyik diyor. Sizce geyik mi deve mi? Oh çok garip ya. Nobini Pizzanini. Kardeşim sen ne gelişiyorsun ne küçülüyorsun ne paran artıyor. Hiçbir şey olmuyor. Sen buraya ne? Gezmeye mi geldin? Arkadaşlar satayım bunu. Neyse satmıyorum dursun. <gasps> Lan! Oo, bizim köpeğimize ne olmuş? Şuna bakın nasıl sallıyor. Paralara bak paralara. Köpeğin üstünde paralar var bir sürü. Bakalım bu kaç para veriyor? Ne? yirmi bir milyon mu? Allah! Allah! Arkadaşlar şuna bakın. Money money pagi mi? Oğlum paracı köpek olmuş bu. Daha demin takocu köpekti. Şu an paracı olmuş. Ulan seni var ya az değilsin ha. Parayı seviyorsun ha. Neyse arkadaşlar biz de zengin olmaya çalışıyoruz. Ve zengin olmaya çalıştığımız için bu köpek bize bu yolculukta çok yardım edecek. Baksanıza on sekiz milyon oldu bile. Alıyorum paranı kanka. Çalış çalış. Evet çok güzel. yirmi nokta seksen altı milyon param oldu. Artık Rebirth için para sorunumuz kalmadı arkadaşlar. Bize lazım olan Frigo Camelo, Orangutini Ananasini. Evet bu Ananasini'nin ismini hiç sevmiyorum yani. Başka isim yoktu kardeşim. Orangutini ile Ananasini'yi bekliyoruz arkadaşlar. Danışmadan bekleniyorsunuz. Düt düt. Neredesiniz? Bip bip. Of gelmiyor. Sunucu şansını arttıracağım arkadaşlar. Çünkü bunların gelme ihtimali birazcık daha düşük. iki yüz kırk dokuz Robux'a hemencilik sunucu şansını arttırıyorum. Ve şimdi gelebilir. Neredesin? Neredesin? Sunucu şansını arttırdım. Gel artık. Gel gel. Gelsene. O zaman şurada güzel bir şarkı, şarkı söyleyelim. Ne olur gelsene. Seni bekliyoruz. Biz burada
kaldık tek başımıza. Gelsene gelsene. Gelmiyor arkadaşlar.
Aha! Oğlum iki saattir gelsene diyorum, sen niye gelmiyorsun? Arkadaşlar dilimde tüy bitti anca geldi ya. <laughs> Allah Allah. Orangutini ananasini gelmedi zaten. Bir tek bu geldi. Neyse bunu da iyi bakalım. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben bunu deve demiştim. Ama deve bu ya. Frigo Camelo devenin kafası böyle olur. Bu geyik olabilir. Deveden söz etmiştim ama galiba sözümü geri alacağım. Anam! Ananasini geldi. Orangutini ananasini. Sizler bana Rebirth için lazımsınız gençler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, iki karakterimiz de geldi arkadaşlar. O zaman Rebirth vakti. Neler gelişti? Neler gel... O adam! Sana ne oldu? Ona Lavakka Saturnita kavuna dönmüş. Aa, kabak bu, ne kavunu? Lavakko Jaco Linterino. Uy, parası artmış ama arkadaşlar sekiz yüz elli k veriyor. Çok iyi, çok iyi. Zenginleşiyoruz, zenginleşiyoruz. Bu ne? Lan oğlum burada araba vardı, bisiklete mi döndü? Bu niye fakirleşti? Ha, anlamadım ki arkadaşlar ama parası iyi. yedi milyon veriyor. Oo, oo, bu da güzel, bu da güzel. Şuraya bakın. Ana, Los Carcaritos gelmiş. Arkadaşlar bu Loslar çok tatlı değil mi? Yüzüne baksanıza şunun. Lan sana oturmaya kıyamam la. Sana kıyamam ama buna kıyarım. Şuna bak, şu sert bakıyor. Bu üzgün. Ana, buna da kıyamam. Burada ne vardı arkadaşlar ya? Allah Allah. Bir esteh patabim olmuş. Limonata. Allah Allah, burada ne vardı ki limonata oldu ya? Hangi yemek vardı burada arkadaşlar? Unuttum ben burayı. Yoruma yazar mısınız? Aklıma da gelmiyor. Allah Allah, limonata. Acaba burada burger falan mı vardı? Aa, unuttum. Bu bakalım, bu aynı arkadaşlar. Zaten çok para para veriyor. yirmi bir milyon veriyor. Bunda değişiklik yok. Ama bayağı bir yeni karakterimiz var. Gelişen karakterlerimiz de var. Şöyle paraları toplayalım. Bam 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 bam. yüz on sekiz milyon param oldu bile. yüz on dokuz milyon oldu. Woohoo! Para konusunda sıkıntı sıfır arkadaşlar. Şimdi Bombardino Crocodilo lazım bize. Evet. Daha önceden iki x almıştık. Bu sefer dokuz yüz doksan dokuz Robux'a dört x alacağım. Çünkü arkadaşlar bunun gelme ihtimali çok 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 daha zor. Hemencilik alalım şunu. Server şansımız iyice artsın. Hop, aldım arkadaşlar. Bakın sağ altta yirmi iki dakika boyunca server şansı artacak. Bize lazım olan karakter Bombardilo Crocodilo. Hadi hadi hadi, işte bu, işte bu, işte bu geldi. Geldi. Hoş geldin kanka, hoş geldin. Rebirth için sana ihtiyacımız vardı, yoksa çağırmazdık yani. Ve hazır mıyız arkadaşlar? Bombardino yerine yerleşti. Herkes hazırsa bakalım kimler kalıyor, kimler gidiyor. Dön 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 dön. Bastım. Bakalım neler gelişti. Ha, sen niye gelişmedin ya? Arkadaşlar bu gelişmemiş. Allah Allah, ne oluyor ya? Sen o büyümüş. Bu bisiklet küçüktü arkadaşlar, büyümüş ama verdiği para azalmış. Of ya, zenginleşmemde bu bana yardımcı olamayacak. Heh, karakterim büyüdü. Sen sen niye büyümedin? Ya ne oluyor arkadaşlar bu Rebirth'te? Niye bu kadar kötü? La oğlum karakter kurulsana, büyüsene. Allah Allah. Efekt falan gelse ya. Hiçbir şey olmuyor. Bu ne? Bu aynı. Bu kim lan?
Sen nereden geldin? Epic Trullimero Trullicina. Ya ne yapayım bunlar arkadaşlar? Ne kadar dandik ya. Köpek. Ne? Köpek nerede? Köpeği mi yedin? Gel lan buraya, gel buraya. Gel buraya. Sen köpeğimi mi yedin? O bana yirmi milyon para veriyordu. Aa! Bunu atacağım, camdan aşağı atacağım. Lan camdan aşağı atacağım. Hı, hı, hı. Atmayayım mı? Atma mı diyorsunuz arkadaşlar? Tamam ya, siz atma diyorsunuz, atmayayım. Yani buna da yazık yani sonuçta. Of ya. Bu sefer çok kötü şeyler olmuş arkadaşlar. Ama bence bir sonraki turda iyi olacak. Çünkü her zaman gelişim oluyordu. Niye böyle geriye doğru gitti ya? Nazar değdi. Nazar nazar. Neyse arkadaşlar ya. Bombini Gusini lazım bana. Para konusunda sıkıntı yok. Param hala aynı. Param azalmamış. Bombini Gusini geldi. Geldi. Evet, şansım geri dönüyor şu an. Şansım geri dönüyor. İnanıyorum ben bu Rebirth'te gelişme olacak. Değil mi arkadaşlar? Bence olacak. Kesin olacak. Olmazsa var ya, olmazsa alt F dört çekerim. Alt F dört çekerim, o kadar uğraşıyorum yani zengin olacağım diye. Allah Allah. Rebirth vakti. Bam! Arkadaşlar ne gelişmiş bakamayacağım. Bakamayacağım. Siz bana söyler misiniz? Güzel mi kötü mü? Ona göre arkamı döneyim. Vallahi şu an bakmıyorum. He, şaka şaka kandırıyorum. Bakıyorum bakıyorum. Bu ne? Uy! Yin Yang Black Hole God mu? üç milyon veriyor. Oley be oley. Bu sefer gelişmiş arkadaşlar. Bir önceki sekiz yüz k veriyordu. Güzel. Hmm, buna ne olmuş? Bisikletimiz aynı. Ana! Minik karkerkurlar büyümüş. Karker kar kur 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 olmuş. Secret üç yüz k veriyor. Parası azalmış. Yine yanındaki gibi. Ama neyse ya. Boyu büyümüş en azından. Gelişmiş. Bu ne? <gasps> Ne? Garama and Meduktuk mu? Arkadaşlar şuraya bakın. elli milyon veriyor. Bildiğiniz gibi burada daha önce Braingot vardı. Ve limonataydı. Güzel. Bunlar şey mi arkadaşlar? Bu tuzluk. Bu da karabiber mi? <laughs> Vallahi olabilir ha. Bu tuzluksa bu da karabiber olabilir. Başka ne olabilir? Yo. Dunk dunk diyor. Bu şey arkadaşlar. Böyle çalıyorsun ya. Darbuka gibi bir şey. Aynen. Darbuka gibi bir şey. Üstünde bak vurma yerleri var. Bu da tuz. Çok iyi ya. elli milyon. Şu ana kadarki en iyi karakterim. Ya bunlar yine aynı. Oğlum siz niye büyümüyorsunuz? Kedi. Bak atarım sizi. Kedi bir dahaki tur büyü, tamam mı? Yoksa çok kızarım. Evet arkadaşlar, buna bayağı bir uyarıyı verdik. Sana zaten uyarmıştım. Bakın büyümeniz lazım arkadaşlar. Hem çalışacaksınız hem bol bol yemek yiyeceksiniz. Yoksa büyüyemezsiniz. Sizlerden de gelişim istiyorum. Gelişim. Bu iş böyle gitmez. Gelişin. Of. Tamam arkadaşlar, bayağı bir uyarımızı verdik. Şimdi Rebirth için beş milyon para lazım. Bende yüz seksen üç milyon var. Ve T T T Sahur. T T T Sahur geçti mi? Aha. Yok ya. Bu arkadaşlar ta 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 Sahur. Bize T T'si lazım. Neredesin T T? Aha geldi. Oğlum bunun gözleri ne kadar güzelmiş. Oo arkadaşlar şuraya bakın. Sizin gözleriniz hangi renk? Masmavi ya. Bu arada benim gözlerim siyah galiba. Kahverengi de olabilir. Siyah kahverengi, siyah kahverengi. Neyse üstümü şöyle kilitleyeyim. Rebirth için bakalım. Aynen her şey tamam. Arkadaşlar o zaman çıkıyorum dışarıya. Hazır mıyız? Hazırsak yeni Rebirth gelsin. Bakalım neler oldu?
Vay! Bu ne? Los altmış yedi mi? O zaman arkadaşlar hep beraber aynı anda aynı anda ne söyleyeceğimizi biliyorsunuz. Six seven. Oley be oley. Yalnız bir şey diyeceğim ya. Bizim burada Satürn vardı. Satürn vefat etmiş. <laughs> Oğlum altmış yedi. Sen mi dövdün lan? Sen mi dövdün onu? Arkadaşlar bu dövmüş olmasın. Bak eli yumruklu böyle. Tehlikeli, sinirli bir de ha. Yüzüne bakın. Bu galiba burada ona vurmuş. <laughs> Olabilir valla. Şu tipten korkulur. Neyse arkadaşlar bunu daha çok seviyorum. İyi ki geldi. Bunlar ne oldu? Anam! Anam bu ne? Bu ne oğlum? Bisikletli bizim adama ne oldu bisikletli adama? Oo, bisikleti gelişmiş. Kendisi de baya korkunç olmuş. Mieterira bisikletera. yirmi altı milyon mu? Yes be yes. Evet, zengin olmak için bana iyi para veriyorlar. Bu yirmi iki milyon, bu yirmi altı milyon. Bu aa, la karkerkar kombinasyon olmuş. Evet arkadaşlar, sadece sandalyeydi. Maşallah sandalyeye kaç kişi oturmuş? bir. Tung Tung Sahur. iki. Bonepo Ambalobu. üç. Liri lira lira. dört. Tralala tralala. Oğlum siz bir sandalyeye niye o kadar kişi oturuyorsunuz ya? Yazık değil mi Karkerkura? Arkadaşlar üzüldüm ya. Bu Garamama Duk Duk aynı arkadaşlar. Bu zaten önceki turlarda gelişmişti. Oğlum siz niye gelişmiyorsunuz lan? Kedi! Hindi! Arkadaşlar bunlar niye ikisi böyle ya? Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Satacağım bunları. Vallahi satıyorum lan seni, satıyorum. Hı, satmayayım mı? Bunu satıyorum arkadaşlar. Hı, ne? Satmayayım mı? İleride gelişebilir mi? Tamam arkadaşlar ya. Sizin için satmıyorum. Ama gelişmeniz lazım bak. Olmaz satarım ha. Siz de gelişin la. Hepiniz gelişin. Daha da gelişin. Evet arkadaşlar o kadar uğraşıyoruz değil mi? Emek veriyoruz yani, gelişsinler. Şimdiki Rebirth için bize yirmi beş milyon para lazımmış. Oo, dört yüz otuz altı milyon param var. Cocofanto Elefanto lazım. Hmm, bunun gelmesi birazcık zor olabilir. Ya sanki geldi gibi hatırlıyorum. Dejavu oldum arkadaşlar. Oyunu o kadar çok oynuyorum ki. Aklıma deli deli şeyler geliyor. Neyse beş dakika daha şansımız var. Buradan bir iki x gelir mi arkadaşlar? Yani dört x vardı, sekiz x yapalım şunu. Haydi haydi haydi. sekiz x isterim. O altı tane daha döndürme hakkım var. Yin Yang yine Bisentore Jüpiter'e geldi. Hoş geldin. Oğlum sen ölmüştün, yeniden geldin ha. Oha bir tane daha geldi. İki tane oldu. Evet bakalım başka ne geliyor. Yin Yang bir şey geldi. Üç tane şansım kaldı. O otuz yedi K. Gelmiyor ya. Ne? Geldi mi? Uuu, Cocofanto Elefanto. Kanka seni bekliyorduk ya. Neredesin sen? Neredesin? Of şöyle bakalım. <laughs> İki tane daha fazladan karakterimiz oldu arkadaşlar. Olsun, güzel güzel. O zaman şu an Rebirth yapabiliyoruz. Hop her şey tamam. Rebirth vakti. Evet bakalım ne oldu? Ana taco gelmiş. on altı milyon veriyor. Çok iyi. Takorita, bisikletira. O güzel. Bunlar aynı arkadaşlar. Aa six seven büyümüş. yedi buçuk milyon veriyor. Parası azalmış. Ama olsun. Büyüdü sonuçta.
Woohoo! beş yüz yetmiş beş milyon paramız oldu arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Bunlar ne? Oh, bizimki bisikleti satmış, motor almış. Lan sen ne ara motor aldın? Ama bayağı havalıya benziyor. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Burrito bandito olmuş. Çok iyi. Aa, karker nerede? Oğlum karkere oturdunuz, kırdınız mı lan? Ana, sandalyeyi kırmışlar galiba arkadaşlar. Oğlum tabi ben size dedim. dört kişi bir sandalyeye binilir mi? dört kişi binmişler, kırmışlar. Ama on milyon para veriyorlar. <laughs> Güzel güzel. Aa, tuzluk nerede? Tuzluğu hayaletler yemiş. Oğlum darbukada, darbukada bal kabağına dönmüş. Spooky and Pumpkin mi? seksen milyon veriyor. Alırım kanka paranızı, alırım. Oy oy oy. sekiz yüz elli milyon param oldu arkadaşlar. Bunlar oğlum siz hala aynı mısınız? Yeter lan yeter. Gelişin artık. Vallahi satacağım arkadaşlar, yeter ya, satacağım bunları. Of, başlayacağım bir tur bir tur daha ya. Tamam diyorsunuz, son bir tur diyorsunuz da yeter yani artık. Neyse arkadaşlar, o zaman son turumuzu yapıyorum. Umarım bu sefer gelişirler vallahi. Gelişmezlerse de sizin yüzünüzden. Yoksa ben onları buraya kadar saklamazdım. Herkes gelişiyor, bunlar gelişmiyor. Bu ne ya? Yeter artık. Bakalım şimdi bize ne lazım? iki yüz elli milyon para lazımmış. Evet, paramız yetiyor. Girafa Celestra. Hmm, bekleyelim arkadaşlar. Sizi bekletmeyeceğim. O geldiği zaman kaydımı başlatacağım. İşte geldi. Kral geldi kral. Karpuzum benim be. Karpuzum benim be. Hmm, tam da seni bekliyorduk. Arkadaşlar vallahi bu sefer ne olacak çok merak ediyorum. Beyzim gitgide doluyor. Vallahi fena şeyler oluyor. Fena şeyler. O zaman hazırsanız Rebirth. Neler gelişti, neler gelişti. Bu ne? Uy, yeni karakter gelmiş. Rank Ring Bus mı? Uuu. Arkadaşlar bu yeni galiba. Ben bunu ilk defa görüyorum. Halka açık otobüs mü? <laughs> Otobüse benziyor harbiden ya. Ama güzel, altı milyon para veriyor. Bunlar aynı galiba, son seviyedeler. Daha seviyeleri gelişmiyor arkadaşlar bunların. Paralarını toplayalım. La bende para kalmadı ha. Vallahi fakirleştik ya. Bu aynı son seviyede sanırım. Bu da aynı. Ne lan bu, her şey aynı. Bu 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 bu. Aa! Ne oldu oğlum bunlara? Oğlum Frigolo sen küçücüktün. Kedi. Minicik bir kediydin. O G olmuş bunlar. Arkadaşlar demek ki bunlar her rebirth yaptığımızda içinden içine büyüyordu. Ama dış görünüşleri değişmiyordu. Dış görünüşleri de bu turda patladı. O zaman şu paraları bir topluca toplayalım mı? <laughs> Nasıl bir cümle oldu ya? Topluca toplayalım mı? Neyse. Hepsini birden toplayacağım. Bakalım bir T param olacak mı? Hadi bismillah bismillah bismillah. Oo, yüz otuz sekiz milyon. Biraz, biraz daha alıyorum. Ve bite! Bite! Amacım biteye ulaşmaktı ve mükemmel base'imle biteye ulaştım. Sizin en sevdiğiniz karakter buradakilerden hangisi arkadaşlar? Umarım izlerken beğenmişsinizdir. Böyle videolardan daha çok gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de daha fazla çekeyim. Yeni videoda görüşürüz. Ekrandayım kanka. Tıkla şuraya, sağa sola. Oradayım. Görüşürüz. Bay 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 bay.